iki bin yirmi dört yılı ikinci dönem Isparta İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulu toplantısı Vali Aydın Baruş Başkanlığı'nda Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nde gerçekleştirildi.
Isparta'nın istihdamına, vatandaşlarımızın işe kavuşmasına vesile olabilecek kararları burada e, alabileceğimizi beklediğimi ifade etmek istiyorum.
Toplantıya Belediye Başkan Yardımcısı Fatih Yaman, üniversite temsilcileri, kamu kurum ve kuruluş müdürleri ile işveren ve meslek odaları temsilcileri ve işçi sendikaları temsilcileri katıldı. Isparta'da istihdama yönelik verilerin görüşüleceğini kaydeden Vali Aydın Baruş, toplantıda ele alınacak gündem maddelerini katılımcılarla paylaşarak hedefimiz iş arayanla iş gücünü bir araya getirmek dedi.
Bugünkü toplantımızda iki oturum gerçekleştireceğiz. Öncelikle istihdam oturumunda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Profesör Doktor Vedat Işıkhan'ın çevrim içi olarak İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurullarının etkinliğinin artırılması konusundaki konuşmalarını dinleyeceğiz. iki bin yirmi dört yılı Ocak-Mart dönemindeki istihdam, işsizlik, mesleki eğitim kursları ve toplum yararına program verilerinin sunumuna geçilecek İşkur Müdürlüğümüz tarafından. Ve bu kapsamda ilimizdeki istihdam durumu, aktif iş gücü programlarının durumu, pasif iş gücü programlarının durumu, ilimizde uygulanan toplum yararına programların değerlendirilmesi ve ilimizdeki iş gücü piyasası analizine yönelik olarak gerçekleştirilmiş olan çalışmanın değerlendirilmesi konularına temas edeceğiz. Bu kurul gündeminde bulunan konular vatandaşımızı yakından ilgilendiren konular. Ee, ümidimiz o ki Isparta'da istihdam sayısının ihtiyaç alanlarına göre programlanması ve bu ihtiyaç duyulan alanlarda eğitime, mesleki eğitime, kurslara ağırlık verilmesi, bunun sonucunda da hem e, iş gücü arayan işverenlerimizin ihtiyaçlarının karşılanması hem de iş arayan vatandaşlarımızın e, iş olanaklarına kavuşturulması büyük önem taşıyor.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Profesör Doktor Vedat Işıkhan da Isparta İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulu toplantısına çevrim içi bağlanarak istihdama yönelik önemli mesajlar verdi.
Kalkınmanın ve büyümenin en kritik yansıması alanı olan kuşkusuz çalışma hayatımızdır. Bildiğiniz gibi ülkemizde istihdam ve mesleki eğitim konularında çok taraflı sosyal diyalog mekanizmalarının önemli bir örneğini oluşturan İl İstihdam ve Mesleki Eğitim Kurulları İMEK'lerdir. Toplumsal kalkınmanın ve gelişmenin yerelden başladığı gerçeğinden hareketle yerelde faaliyet gösteren kurullarımızın merkez ile yerel arasındaki koordinasyon ve işbirliğinin sağlanmasında da kilit bir role sahip olduğunu unutmamalıyız.
Günümüzde çok sayıda ülkenin en başta gelen sorunları arasında yer alan işsizliğe çözüm üretme noktasında uygulanacak politikalar, sosyal diyalog ve yönetişim mekanizmasının etkin işletilmesi yoluyla desteklenmeli. Bu sebeple özellikle iş gücü piyasalarında yaşanan ekonomik, teknolojik, sosyal değişimler yerel birimlerin ve sosyal diyaloğun önemini daha da arttırmaktadır. Dünyada makroekonomik hedefler ve göstergeler arasında önemli bir konumda bulunan istihdam kavramı, ülkemizde de üzerinde hassasiyetle durduğumuz konuların başında geliyor. Bu noktada işsizlikle mücadeledeki kararlılığımızı ve istihdamı destekleyici politikalarımızı sizlerin de desteği ve aracılığıyla sürdürmeye devam ediyoruz.